H T Harika TÜRK. Arkadaşlar, bugün doğrusu şu an kısa bir video olacak arkadaşlar. Bu videomda şu an bu iki tane kutuyu açıyorum. Çıkar mısın kardeş? Çıkar mısın? Çık. Tamam, veririm ben daha sonrasına. Daha sonra veririm. Kardeş çık, çık, çık. Büyük kutu, bana karakter verecek misin?
Belki veririm, belki vermem. Rastgele artık. Bilmem. Mehmet, içime bir karakter koyuyor musun? İçime karakter koy. Biraz mutlu edelim şunu.
Mehmet mi ya? Aa pardon. Anam. Galiba gelmiyor arkadaşlar. Gelir mi? Gelmedi. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci büyük kutu. Bak, ikinci büyük kutu. Deminki içime karakter koydu falan dedi galiba. Sen de karakter var mı?
Var, evet var var. Hem de çok güzel bir karakter var.
Yoksa Leon mu?
Hayır, Leon'u çıkartma şansın senin şu an çok var. Bu yüzden Leon değil.
Max?
Olabilir. Onunki biraz yüksek.
Mortis?
Onunki daha da yüksek. Bu yüzden o da olabilir.
Peki ya Nani?
Onunki çok çok yüksek. Belki Nani değil de Frank falan verebilirim.
Tamam. Açıyorum seni. Verdi mi? Verdi mi Allah? Vermedi. Olamaz ya. Arkadaşlar çıkmadı. Bu videom bu kadar kısa olacaktı arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun.